Tudor Florya'dan eşyalarını toplarken belki de içinden şunu geçiriyordu: Bu takımı ben kurdum, bu fizik gücünü ben yükledim. E haksız da sayılmazdı. Ancak futbol sadece fiziksel güç değil, kriz yönetimiydi. Ve tarihin en ironik olayı gerçekleşti. Tudor kovulduktan sadece dört gün sonra Fatih Terim o nerede kalmıştık tweetini attı. Terim, Tudor'un kurduğu ve fiziksel olarak hazırladığı o takımı aldı. Sadece küçük dokunuşlarla sezon sonunda şampiyon yaptı. Gomis o sezon yirmi dokuz golle kral oldu. Igor Tudor'un Galatasaray karnesine baktığımızda ilginç bir tablo görüyoruz. Toplam otuz dört resmi maç, on dokuz galibiyet, dört beraberlik, on bir mağlubiyet. Maç başına puan ortalaması bir yetmiş dokuz. Ama sayılar her şeyi anlatmıyor. Tudor Galatasaray'a yüksek pres kültürünü geri getirdi. iki bin on yedi on sekiz şampiyonluğunun temelindeki o canavar fizik gücü onun eseriydi. Ancak büyük maçlardaki taktiksel kararsızlığı, Sneijder gibi bir efsaneyi gönderme şekli, medya ve taraftarlarla kuramadığı iletişim onun sonunu getirdi. Küçük maçların hocası mıydı yoksa büyük takımın stajyer hocası mı? Belki de ikisi birden. Igor Tudor Galatasaray tarihinin